Annem kaç yaşına girdin bugün? 5 yaşına girdim. 5 yaşına girdin. Doğum günün. Doğum günün bugün değil mi? Nereye geldik biz? Park. Luna Park'a. Luna Park'a geldik. Eğlenmeye değil mi? Evet. Hadi bakalım şimdi gidelim. Hadi gidelim o Kapa abi bay bay abone olmayı tıklığı basmayı like atmayı unutmayın. abone olmayı, tintine basmayı, like atmayı unutmayın. Ben anlamadım ya. Hızlı söylüyor anlaşılmıyor.

Hadi bakalım. Evet. Evet ben şu kartımı bir... Niye bin şaşırdı? <laughs>